Merhaba, kritik bir haftaya başlıyoruz ama burada kritik olmasını sağlayan sebeplerden bir tanesi Fitch'in not artırımı. Şimdi Fitch not artırdı ama not artırımında da sona geldiğini ifade etti. Şimdi burada daha kritik bir sorunla karşı karşıyayız. Bakın notumuz artıyor ama biz piyasalarda mutlu değiliz. Ne dolar TL tarafında mutluyuz, ne borsa tarafında, ne faiz tarafında. Çünkü herkes bir tedirgin. Faiz indirirlerse ne olacak korkusu ya da dolar bir sert hareket yapar mı korkusu var. Ama daha büyük sorunumuz ne diyeceksiniz? Daha büyük sorunumuz adaletten başlıyor. Bakın adaletsizlik öyle bir hale geldi ki artık herkes bir inancını kaybetmiş durumda bu konuda ve bunun geri gelmesinin de çok kolay olduğunu düşünmüyorum. Siz bir yabancı yatırımcı olsanız adaletin olmadığı, hukukun olmadığı bir yere gelir misiniz? Gelmezsiniz. Biz zaten buranın vatandaşı olduğumuz için yapacak bir şeyimiz yok ama onların gelmesini gerektirecek bir sebep yok. Çünkü karşınızda hakkınızı aramak istediğinizde hakkınızı arayıp da bulabileceğiniz bir kurum yoksa siz oraya gelmez ve yatırım yapmazsınız. En büyük sorunumuz bu. Evet, Mehmet Şimşek atılımlar yapmaya çalışıyor, para bulmaya çalışıyor ama Merkez Bankası'nın faizi dışında yaptığı bir şey yok. Peki o zaman yabancı neden gelsin sizin ülkenize yatırım yapsın? Zaten gelmiyorlar. Yani sorunun cevabı aslında en büyük noktada kilitleniyor. Siz hukuku düzeltmediğiniz, adaleti düzeltmediğiniz sürece, fırsat eşitliği yaratmadığınız sürece karşınızdaki problemi çözemezsiniz. Dolar 34'tür bugün, yarın 60 olur, sonra 100 olur. Yine bu problem karşınızdaysa yine çözemezsiniz. Yine devam eder doların yükselişi. O yüzden faiz ya yüksek kalacak uzunca süre ya da dolar sert hareket edecek. Faiz inmeye başladığında dolar pozisyonlarının artmaya başladığını hep birlikte göreceğiz.